Serê HAZARSAM Profesor Doktor Bilal Çoban M H P ra semedê mebûsey muracaat kerd. Bilal Çoban bînaya şaristan yê M H P de yew kombeyîş viraşt û namzetê namzeteya xo eşkera kerd.
Sizlerin önüne koyacağız ve sorular soracağız.
Profesor Doktor Bilal Çoban tîya de qisey kerd û va: Ez temennî kena ke wa merseleya B K ya Tirkîye safî biba.
Tüm bu süreçte siz hakem olacaksınız, oturacaksınız, seyredeceksiniz ve bir kanaatiniz olacak, sandığa bunu yansıtacaksınız.
Me xebatanê xo rê rewna dest pê kerdibi.
Umuyoruz ki iki bin yirmi üç sonrası, sonrası bizim kafamızdaki bu beka konusundaki problemlerin çözüldüğü, vatandaş ve devlet işbirliğinin sağlandığı ve geleceğe güvenli bir adımın atılacağı bir gün olur. Buna yürekten inanıyor ve bu konuda çok ciddi bir şekilde çalışıyoruz. Ben de uzun zamandır bir hazırlık içerisindeydim. Özelde de bizim şehrimizin problemleriyle ilgili çıkıp problemleri konuşup niye bu var, niye yapılmıyor, niye bizde yok demek yerine ortaya sürekli projeler koyarak, sürekli çözümler üreterek sizlerin karşısında olduk. Eksik gördüğümüzü tamamladık. Tamamladıklarımızı getirip masaya koyduk ve günü geldiğinde de aday olduk, elimizi kaldırdık. Dedik ki biz bu problemleri tespit ettik, çözümleri de ortaya koyduk ama bunun hayata geçirilmesi noktasında biz bir irade ortaya koyuyoruz ve aday oluyoruz demiştik. Daha önce iki defa iki bin on dört ve iki bin on dokuz seçimlerinde belediye başkanı adayı olmuştum. Çünkü şehirle ilgili kaygılarımız ve kafamızda yapılması gerekenler ve gelecek projeksiyonlarımız vardı.
Profesor Doktor Bilal Çoban sobîna va: Şirîkeya Cumhurî bawerîya mi tam a.
Liderimizin eşliğinde yöneterek geldik buraya kadar ve biz bu işi yapabileceğimize inanıyoruz deyince bunu göstermiş olduk.
Ez Xarpetican ra paşt wazena.
iki bin yirmi üçten sonra bize inanın, güvenin. Buhranlar geçecek, problemler bitecek. Bu nasıl olacak? Bu sizin güveniniz ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin Cumhur İttifakı içerisindeki iradesi ve azim kararlılığı olacak. Biz bu iradenin Elazığ'daki temsilcisi olmak istiyorum. Ben bu konuda sizden, Allah nasip eder birinci aşamaya geçer aday olursak, bu konuda sizden irade isteyeceğim. Diyeceğim ki evet, ben bu işi yapabilirim. Bana destek olun, bana yetkiyi verin. Ben bu şehrin sizin adınıza yapılması gerekenleri yaparım, en iyi şekilde yaparım. Hepinize yardım etsin.
Sereyê şaristan yê M H P Yunus Balcı seba namzetê
Teşekkür ederim.
Hocam açıklamalar için çok teşekkür ediyorum.
Profesor Doktor Bilal Çoban rê muwafeqey waşt.
Bu süreçte geçmişten bugüne kadar tavrını ülkücülükten, milliyetçilikten ve Milliyetçi Hareket Partisi'nden yana koyduğu için, bugüne kadar çizgisinden sapmadan sonuna kadar mücadele ettiği için ben önce sizlere Allah'a, hocamı da sizlere emanet ediyorum. Çalışmasından, şevkinden hiçbir şeyin kırılmayacağına inanıyorum. Her şeyden önce hocamın iyi bir ülkücü, iyi bir M H P'li olduğuna inandığım için bu yarışta kendisine başarılar diliyorum. Bu yarışın sonunda olmak veya olmamak değil hocam. Dün de ülkücüydü, bugün de ülkücü, yarın da ülkücü olacak. Rabbim yolunu, bahtını açık etsin inşallah. Allah sonunuzu hayırlısı inşallah. Şöyle kaldıralım da hocamın elini de kaldıralım.